Siz de yani yarışacaksınız. Allah kısmet ederse.
Ya böyle sizde mizde yok. Bak hak edene hak ettiği puanı vereceğim.
Ha, tamam.
Etmeyene de
Tabii tabii tabii.
Ya şimdi Emine Hanım siz
vermeyeceğim.
Canınız sağ olsun.
Şimdi özür diliyorum şimdi. Bu pişmemiş dolmaya pişmiş mi diyeyim yani? Ne diyeyim? Niye yalan söyleyeyim? Olmuş şeyi olmuş diyeceğim, olmamış olmamış.
Peki bakalım diğer hanımlar ne diyecek? Pişmemiş mi?
Zuhal Hanım dolma pişmemiş şey pirinci. Ha, biraz da tuzlu geldi bana. Artı börek, trite börek diyelim.
Tirit.
Tavuk etiyle börek olmuş.
Börek gibi olmuş diyorlar.
Ya affedersin bir şey söyleyeceğim. Bu triti neyle ısladınız? Biraz içi tavuk suyuyla ısladınız.
Tavuk suyuyla. Evet.
Tereyağı var mı?
Var.
Ben bu <laughs> börek bu. Kızım bu börek.
Tirit değil diyorsunuz. Oo, bu büyük bir iddia.
Bu börek.
Zahter salatası?
Börek bu. Biz bunu affedersiniz Zuhal Hanım kusura bakmayın. Biz bunu memlekette kuru yufkayı her zaman Ramazan'da yaparız. Bu şekilde börek yapar. Gece çayla içeriz.
Evet, kimileri ıslatıp öyle tavukları ıslatıp dizip tavukları üstüne koyup kat kat yapıyor.
Hı hı.
Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Bu Zonguldak triti. İsterseniz açıp bakabilirsiniz nasıl olduğuna.
Sahte salatası ilk defa tattım ama şifa olduğunun kokusundan tahmin ediyorum.
Hı hı.
Güzel bir şey olduğunu da düşünüyorum. Tuzlu olmuş.
Tuzlu diyor.
Bayağı bir tuzlu. Siz de bakabilirsiniz Emine Hanım.
Yani hiç tuzlu gelmedi.
Sana tuzlu gelmedi mi?
Gerçek, gerçek tuzlu.
Vallahi hiç gelmedi.
Tuzu biraz kaçmış.
Acı şeyler her zaman şifalıdır ama bu tuzlu olmuş.
Evet.
Açıklama yapıyorum, diyorum ki hiç zaten yemedim tadının nasıl olduğunu. Belki de kendi şeyi
Böyle böyle zaten
Bu
özelliği buysa
böyle.
kendisi özelliği böyledir zaten.
hafiften tuzu biraz kaçmış.
Biraz yemesi zordur.
Biz buna evet.
Çok kolay değildir yani.
Evet.
Ayrıyeten biz bunu kurutup kışın yemeklerde kekik
Biliyorum kurusu da.
Aynen.
olarak
Yemekte dedim, demin söyledim.
Köftelerde falan biz
kullanıyoruz yani biz bunu.
Evet.
kullanıyoruz.
Yemeklerde baharat olarak kullanılır.
Evet.
Çayı da içilir demlenip.
Aynen aynen.
Hı.
Tirit nasıl Nermin Hanım?
Ekmeği hamur olmuş Zuhal Hanım. Şeyi de lahana sarması da arkadaşların dediği gibi hafif çiğ kalmış ama tuzlu biraz da baharat fazla kaçmış gibi geldi bana.
Bu arada senin yaptığın gibi bir tirit var burada. Görseline bakacak olursak tarif olarak da var. Bu şekilde de yapan var.
Ama bize o şekilde gelmedi öyle mesela soslu.
Ama
Yani çeşitli tarifler var. Mühim olan tabii ki onun tadını ve içeriğini doğru yapmak.
isteyen tercih meselesi bu. Tercih eden yapıyor yani. Ben bunu tercih ettim, bunu yaptım.
Mesela dün benim gelinime de dediniz ciğerden tirit olmaz diye ama var.
O ciğer dün akşam bizi mahvetti.
Ah, ne oldu?
O ciğer yani eve gittik bir limonlu su içmekten
Bizi
Şaka. Niye, ne oldu ki?
mahvoldum ya. Ya dokundu dokundu midemi ekşitti.
Ah ah ah.
Seni şimdi ömrün hayatım boyunca hiç ciğer yemedin mi?
Sanki ömrü hayatımda ciğer yedim de bu şekilde yoğurtlu yemedim. Yoğurtlu yemedim.
Abartıyorsunuz. Bir de gelinime ayrıca dedi ki yani rahatsızlık verdiyse size soda getireyim dedi, istemediniz.
Ama gelinden içecek istedik. Ben ortaya geldim acaba
O anda olacağını düşünemedik.
Hayır, 3 defa sordu, 3 defa
ayran istedi, size verdi mi?
Ayran
Sordu sordu, siz
sordu.
yoktu bence. Ayran yok.
duymadınız.
Hiçbir şeyi beğenmiyorlar ya. Hiçbir şeyi beğenmediler. Her zamanki gibi beğenmemek için gelmişler buraya. Hele dünkü kayınvalide. Bir de kayınvalidem ona 6 verdi. Yazık ya. Vallahi billahi yazık. Hakkımı yiyorlar şu anda. Herkes kendi gününü oynuyor.
Peki Saadet Hanım, sizi dinlemek istiyorum.
Beni dinleme istiyorsun diye bak bu dolma çiğ zaten.
Evet, diri biraz.
Hiç beğenmedim. Bunun da tavuğun kaynamış ya.
Ne?
Şimdi bu acaba soğanda falan kavrulmaması gerek pörtten böyle bu şekilde mi gelmesi gerekir?
Yok, tirit kavrulmaz.
Tavuğun bir ağır kokusu geldi bana.
Kavrulmaz.
Bu da zaten börek.
Yağdandır o.
He, salataya kalmış olsa bu salata bizde merze, ismi merzedir.
Olabilir, olabilir.
Bakabilirsiniz de. Biz bunu kurutup ancak ete falan kullanırız. Böyle bu şekilde yememiştim. Yedim ama böyle var ya bayağı acıdı.
Bu salatası çok güzel oluyor.
Hiç yememiştim. İlk sefer yedim.
Ha, ama güzel.
Eyvah gene hastanelik olmayın. Zahterimizi mahvetti diye ertesi gün dün ciğerden kötü olmuşlar.
Dün bizi götüren
Bugün de zahterden olmayın.
Ha hiç deme.
bak bizi dün götüren arabadan sorabilirsiniz. Ben iki yerde dedim olur birden midem bulanırsa hemen durur musunuz? Tamam abla dedi.
Aa, ciğerden.
Çok fenaydım ben. Eve gittim 2-3 tane çilek yedim ya uyudum.
Dün mideleri kötü olmuş. Bugün bakalım ne olacak midelerine. Çok merak ediyorum. Atıyorlar resmen.
Abartıyorsunuz. Ciğerden insan şey der mi ya?
Ama niye abartalım? Bak neden abartalım? Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü yani gerçekten yani.
Sarımsaklı yoğurt da vardı zehirlenmenizden korunması için bir de ayrıca sarımsaklı yoğurt da vardı yani.
Bak şimdi bunu bana öyle gelir buna yoğurt olsa daha güzel olmazdı mı?
Abartıyorsunuz. Götür kızım.
Neye yoğurt gelse?
Demek böyle yap üzerine sarımsaklı.
Ya kimisi koyuyor, kimisi koymuyor ama tabii olması tercih ediliyor genelde ama o tercih etmemiş.
Saadet Hanım yoğurt konulsaydı, şimdi zaten ekmeği hamur olmuş ya.
Hamur o da daha şey.
Biraz daha hamur olurdu.
Doğru, doğru, doğrudur.
Yani biraz göz, evet hamur olurdu.
Ondan mı koymadı diyorsunuz?
Ama bizimkinin hamur olma gibi bir şey yoktu.
Saadet Hanım söylüyorsun söylüyorsun, beşi yapıştırdın.
Çünkü tırnaklı pideydi Zuhal Hanım.
Ne çok mu verdi?
Allah aşkına sen kaç verdin? 3 mü verdin? Sen de 5 verdin.
Ben biraz beğendiğim
Kızdırma beni diva ya. Kızarımsa çok fena olur ha.
Yoğurt neden koymadın diyorlar. Ben tercih ettim. Benim yaptığım tirit bu şekilde. Dünkünde yoğurt varmış. Bugünkünde yoğurt yok. Dünkünü de beğenmediler. Bugünkünü de beğenmediler. Yapacak bir şey yok. Niye yoğurt var? Bugün niye yoğurt yok?
sana saldırdı.
Yok bana saldırmadı da.
Ne demek saldırdı, daha neler abartı.
Saldırdı diye bir şey yok da. Bana kimse saldıramaz yani. Ben var ya, ben iki gelin kayınvalidesiyim.
Alayım.
Hele şu ana kadar gelinler başını kaldırıp da evet hayır bile diyemez karşımda.
Tabağı da alayım.
Yani yanlış anladın yani beni.
Allah Allah.
Gülsüm Hanım benim kendime 5 vermesi neden sizi bu kadar rahatsız etti?
Beni rahatsız etmedi yani böyle çünkü gözlemledim. Saadet Hanım konuşuyordu, gelininiz onu hiç dinlemedi bile, içeri gitti. Şimdi pardon önce ben bitireyim, birisiyle konuşuyorsam beni orada dinlemek zorunda. Tamam mı? Pardon. Dinlemeden gitti. O bir puan mı? Bir puan. Tatlıyı getirdi böyle önüne, dedi ki al gözün doysun dedi.
Aynen evet.
Özür diledi. Demin söyledim. Yine söylüyorum, şu bardağı paramparça edeyim, sonra yapıştırayım. Öyle bir dünya yok. İnsanların ağzından çıkanı kulağa duyacak.
Ama yanlış yapmak da yani insanlar için doğal değil mi?
Ama bu bir fenomenler haftası, burada yanlış yok.
Özür dilemek de bak. Tamam bilmeyerek heyecandan söyledi ama özür diledi.
Olmayacak. Olmayacak. Bizi 80 milyon 70
Bu da yani güzel bir şey değil mi? Zuhal Hanım özür dilemek de.
E tabii şimdi özrünü diledi. Çıktı ağzından bir kere.
Yani heyecandan şeyden dedi yani stresten.
vallahi Saadet Hanım iyi, ben kabul etmem o özürü.
Allah Allah.
Etmem.
Etmem.
Divanın sert kuralları var.
Ben oğluma kızdım, oğluma hiçbir şey yokken. Ben oğlumdan bir sene konuşmadım.
Hı. Aa.
Tabii. Katı kurallarım var, ben buyum.
İnsan çocuğuna küser mi?
Küserim ben.
Dünkü gelin bir de alın gözünüz doysun demiş. Çok ayıp etmiş öyle bir şey demekle. Yani bence ayıp.
Ya normalde çok iyidir. Böyle şeydir, misafirperver ama işte bir anda heyecandan, stresten, yorgunluktan.
Olabilir, olabilir. Olur öyle şeyler.
Bir de siz dediniz ya tabak büyük servis tabağı. Pirzolanın üzerine pilavı koyup da yanına yeşil domateslerle maydanozlarla süsleseydiniz dediniz. Zaten yanında salatası vardı. Ayrıca kırmızı mor.
Süs başka, yemek başka. O yanındakileri yiyoruz. Ama süs için koyacaksınız dedim.
Ama sen onları yedin de çeri domatesleri mi aklında kaldı yani? Onu bile bitiremedin ki, tabağındakini bile bitiremedin sen.
Anlamadım ki. Bak birilerine sorurlar ki kimin işine nasıl gelir öyle diyor. Birine sorurlar kulağın nerede böyle yapar. Çünkü niye? Kolunu uzatacak biraz spor yapacak ya. Ama bana soranda ben kulağım burada diyorum.
Benim kulağım da burada.
Ben sana anlatıyorum ki, demek istedim ki ben süs diye bir şey var. Süs. Süs ne üçündür? Yemek için değil. Gözümüzü doyurmak üçündür. Sen bana diyorsun ki zaten burada salata vardı. Kız sen ben sana derdimi anlatamadım herhalde.
Ama
Tamam salata vardı yedik zaten.
Bağırmadan konuşun hanımlar.
Salatasını beğendim de. Ama öyle değil ki.
tabağında zaten yer yoktu ki
Bağırmadan
Sunum diyor,
etten pilavdan
konuşun hanımlar.
sunum, sunum.
başka.
Sunum, sunum diye bir şey var değil mi? Sunum.
Tamam da eti büyük olduğu için zaten pilavı az, az koymak zorunda kaldı.
Kız biz 4 gündür var ya, 4 gündür sokaklardayız. Reyhan arıyoruz, nane arıyoruz.
Niye?
Değişik değişik şeyler süs yapmak için.
Vay.
Siz var ya, siz öyle getirdin tabağı böyle, sanki böyle şey, tövbe estağfurullah.
Dünden dün kalmış.
Bismillahirrahmanirrahim. İşte çıktı düdük.
Şimdi bugün benim soframda öyle niye kavga
Neyse herkesin günü
O şu sesi
ediyorsunuz?
gelince
çalın da hep
Niye sesinizi
Böyle bir
göreceğiz.
beraber bir...
kaldırıyorsunuz?
Susun bakayım sen.
Benim soframda niye o kadar şey yapıyorsunuz birbirinizden? Hanımefendiler öyle olmaz.
Size sarı ve kırmızı gösteriyorum.
Siz hakem değil misiniz? Aslında sizin düdük çalmanız lazım ama çavuş şimdi 100 kişiyi çalıştırdığı için normalde o öyle bir kontrol altına, zaptı rapt altına almak için herhalde düdük...
Ama biz buraya çalışmaya gelmedik, yemek yemeye geldik Zuhal Hanım.
Ha diyorsunuz. Ama kartlar geliyor mesela, değil mi?
Yemek.
Kartlar gelsin, benim hiç umurumda değil bile kartlar.
Annem öttürdü diyor ama diğerleri de Diva Hanım da başka bir alemde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.